Size fotokopisini çektim verdim herhalde onları. Her dersten önce o Esma-ül Hüsna'yı bir okusanız, doksan dokuz Esma-ül Hüsna değil mi? Yani onu hafızaya çalışan bilhassa sizler çocuklar, hepinin hafıza bakın, kiminiz hafız oldu, kiminiz çalışacak. Muhakkak Allah'ı çok dua edin, dersiniz yarı yarıya güzelleşir. Dersiniz. İbn Sina diyor ki ben gündüz çalışırım, yapamadığım dersleri de gece rüyamda yaparım. Yüce bastım. Gece rüyamda yaparım. Gece rüyamda te, şey yap, tamamlarım diyor. Dua çok mühim, biliyor musunuz? Bütün mürşitler, alimler, yani aşk sahipleri. Bakınız Nabi vardır. Urfalı, Yusuf Nabi, şair, büyük şair. Hani peygambere sallallahu aleyhi ve selleme aşık olmak, hani Allah'a aşık olmak, onlara aşık olmak başkasına aşık olmak gibi değil, biliyor musun? Başkasına aşık olursun, bir kötü söz söylersin, bir gün kırılır gider değil mi? Ama Allah ve Resulüne aşık olmak var ya, Mevla'nın dediği gibi yanarsınız, tutuşursunuz. Hani vecde gelip kendini kaybediyor ya zikreden bazı şeyler. Kendini kaybediyor. Hani söylemiştik. Hallacı Mansur'u anlatmıştık değil mi? Anlattık değil mi Hallacı Mansur'u? Anlattık. Anlatmadık mı? Anlattık değil mi? Onun gibi Nabi kafile halinde hacca gidiyor. Medine-i Münevvere yaklaştıkları zaman paşa yanlarında konturu uyumuş. Bacaklarını da şeye, devenin üstünde Kabe'ye doğru uzatmış. Nabi'nin bir şiiri var orada, biliyor musunuz? Allah'ın nazargahı olarak tecelli ediyor, söylüyor. Peygamber aleyhissalatü vesselamın kabrini. Paşanın o ayaklarını uzatarak uyuması, kendisinden geçmesine dair de şiir, Peygamberimize ait aşkını da şiire döküyor. Nazargâh-ı ilahi diyor ya, Allah'ın nazargahıdır Resulullah Efendimiz orası. Melekler gümbür gümbür çalışıyor zaten. Bizim getirdiğimiz salavatları Resulullah Efendimiz'e götürüyor melekler. Haberiniz olsun. Melekler onun şeyin etrafında çalışıyor. Şimdi Medine-i Münevvere'ye yaklaştıkları zaman çocuklar sabah namazı oluyor. Sabah namazında bakıyor ki müezzinler Nabi'nin söylediği şiiri söylüyor ezandan önce. Nabi'nin söylediği şiiri, Peygamber Efendimiz hakkındaki söylediği şiir kitapta var. Şimdi hepsini söylemem mümkün değil. Şunun tabii inceliğini öğrenmek. Şimdi <clears throat> Müezzinler namaz kıldıktan sonra müezzinlerin birisiyle Nabi konuşuyor. Paşayla da ikisinden başka bu şiiri bilen yok. Orada bir hacca giden kafilenin içerisindeki hacıların paşadan başka. Paşa bunun söylediği şiirden dolayı utanmış, Nabi'den özür dilemiş, uyanmış. Onun hakkında da şiir. Müezzinlere diyor ki bu şiiri biz paşadan başka bunu bilen yok. Siz nereden öğrendiniz? Çocuklar iyi dinleyin bakınız. Paşa biliyor, bir de ben biliyorum. Diyor ki Allah Allah. Allah bu aşkı ver bize ya Rabbi. Resulullah Efendimiz'i rüyamızda gördük. Benim aşkımla yanan bir kulum Nabi geliyor bizim ziyaretimize. Onun söylediği şiiri bize öğretti Allah'ın Resulü rüyası. Gerçek bir şey çocuklar. Hikaye değil. Resulullah bize senin söylediğin şiiri öğretti rüyamızda. O bize talimat verdi. Ezandan önce Nabi'nin söylediği şiiri söyleyin, ondan sonra ezan okuyun. Allah Allah. Şu aşka bak. Allah Allah. Yani Peygamber Efendimiz benim ismimi söyledi mi? Evet söyledi. Nebi, Nabi dedi. Allah Allah. Yani benim ismimi söyleyerek size bu şiiri öğretti, öyle mi? <coughs> Evet dediler. Allah Allah. Yani benim ismimi Resulullah Efendimiz anarak bu şiiri öğretti deyince oraya yığılıyor. Diyor ki ya Resulallah, ben kim kenter kulum. Senin ziyaretine geldim. Benim, ben neyim? Sen benim ismimi söylüyorsun müezzinlere. Gözlerinden yaş akmaya başlıyor. Şöyle yığılıyor çocuklar. Çocuklar. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum biliyor musunuz? Bugün bütün millet, yani yarısı bunalım içerisinde herkes, değil mi? Doğru söylüyorsun. Herkese sorun hastayım. Herkese sorun sıkıntılıyım. Herkese sorun dertliyim. Ya Allah, elhamdülillah beni sağ olarak, şu insan olarak dünyaya getirdi, bana her yeri gösterdi deyip de şükür etmiyoruz. Şu varlığımızı, şu hücrelerimizi, şu şeyimizi bize ihsan etti, bize nimet verdi diye herkes şikayet ediyor. Çocuklar, bundan altmış yetmiş sene önce bizim çocukluğumuzda bakıyorum, buraya bakıyorum ya. Bizim giyeceğimiz ayakkabı yoktu ya. Bana babam bir şey ayakkabı alıverdi, kabaralı derler altı.
Bunu koynumda sakladım, kurban bayramında giyeceğim diye çocuk. Köyde hani ekin biçerler ya, ekin biçtikleri zaman biçilen ekini anız derler bizde. Hani onlar serttir. Ayakkabıların altını lekelemesin, çizmesin diye ya. Allah aşkına ya. Bugün hangimizin iki elbisesi, üç elbisesi, dört elbisesi yok? Bir ayakkabımız var bizim ya. Bugün insanlık nereye gidiyor ona düşünüyorum. Evet, görünüşte çok güzel nesil yetişiyor. Ama kanaat, tevekkül az, şükür az, hamd az, kanaat az. Allah ne diyor? Vekil diyor bak şimdi. Ey iman edenler, Allah'ı çok çok zikredin. Ne zaman zikredin? Ve sebbihuhu bükreten ve esile. Sabah akşam. Şimdi akşam demek ki ibadet zamanı, bir de sabah, seher vaktinde. Onlar ki yani kânû kalîlen minel-leyli mâ yehceûn. Gecenin yarısını onlar uyurlar. Kur'an-ı Kerim'de ayet çok. Tetecafe, hani okuyoruz ya, tetecafe cunubuhum anil medaci yed'ûne rabbehum havfen ve tam'a ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Onlar yatakları ibadet etmek için terk ederler. Yataklardan ayrılırlar. İbadeti öne alırlar. Allah korkusunu öne alırlar. Yataklarını terk ederler. Onlar zikrederler. Gece zikri çok mühimdir çocuk. Bir hafız gece kalsın iki rekat teheccüd namazı kılsın. Dua etsin. Bak ne oluyor? Değişir işler. Yani sadece biz değil. Zikirde, tesbihatta çok geriyiz. Tesbihat kitaplarımız var. Yok mu? Tesbihat yapanlar da var Allah'a şükür. Geceleri hani gözyaşı akan aşıklar hürmetine diyoruz işte. Onların gözünün yaşı cehennemi söndürür. Cehennemde yanmaz. Kur'an-ı Kerim ezberinde olanlar Allah hafızlar yakmayacak hadis var mı? Garanti var değil mi? Gece ve akşam zikredin diyor Cenab-ı Hak. Ne zaman? Kimi zikredin? Nasıl zikredin? Subhanallah. Hiçbir şey bilmiyorsa bir insan elhamdülillah, la havle ve la kuvvete illa billah. Resulullah Efendimiz'e bir zat geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ben malımla mülkümle sana yardımcı olamıyorum. Bu sahabelerin sevabını da kazanamıyorum. Ne yapmam lazım? Ya namazdan sonra on defa kelime-i tevhid diyemiyor musun? La ilahe illallah, la ilahe illallah. On defa içten, gönülden kelime-i tevhid söylesene. Kalplerin ilacı Kur'an'dır diyoruz, biliyoruz. Ben söylemiyorum. Cenab-ı Hak söylüyor. Bütün sıkıntı kalplerde çocuklar.
Bütün sıkıntı olan gelmiyor mu? Mideden gelmiyor. Mideden geldiği zaman doktora gidiyoruz. Mide rahatsızlığı, ameliyat oluyoruz veya tedavi görüyoruz. Ama ele bi zikrillahi tatmainnül kulüp diyor Cenab-ı Hak. Kalplerin mutmain olması, rahatlaması, huzura kavuşması ancak ve ancak Allah'ı zikretmekle olur. İlacını Allah söylüyor. Ne söylüyor? İlacını Allah söylüyor. Ben söylemiyorum Kur'an-ı Kerim değil mi? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillah. Ela bi zikrillah tatmainnu kulub. Zikir ne demek? Allah'ı anmak, ona kulluk etmek, şu dilimizle, kalbimizle onu söylemek, onun verdiği nimetlere şükretmek, hamd etmek, kulluk etmek, namaz kılmak, zekat vermek, nafaka vermek, yardımlaşmak, hayırlı iş yapmak. Yani ayet yok mu? Bak ne diyor Kur'an-ı Kerim'de ayetler çok. Ya eyyühen nâsüzkuru. Bak sadece iman edenlere değil. Ya eyyühen nâsüzkuru nimetallahi aleyküm diyor Cenab-ı Hak. Ey insanlar!